Buradaki Türkler e, direniş halindedir ve Rumlara eziyet etmektedir. İtilaf devletleri bundan şikayetçidir ve İstanbul'a demiştir ki oraya müdahale edin, oradaki direnişi dağıtın. Halbuki Atatürk'ün amacı tam tersi olacaktır. O e, Türk milletini birleştirmek, yeniden özgürlüğe yürütmek adına böyle bir hareket organize edecektir. Bir milli sır olarak bunu saklayacaktır. E, ve on sekiz kişilik bir heyetle Galata Rıhtımı'ndan Bandırma vapuruna binerek on altı Mayıs'ta yola çıkacaktır. Yolda tehditler ve tehlikeler var mıdır? Vardır. Hatta kendisi şöyle ifade ediyor. Biz Anadolu'ya silah ve cephane götürmüyorduk. Biz Anadolu'ya inanç, bir iman götürüyorduk diyecektir. Ee, bizi İngilizler engelleyecekti ama bunların hiçbirinden korkmadık, ciddiye almadık diyecektir. Ve on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ayak bastığında Mustafa Kemal otuz sekiz yaşında gencecik bir e, askerdir, devlet adamıdır. Daha sonra da Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olacaktır. E, Samsun'a çıkış noktası bu ve geldiğinde şunu görüyor. E, şu anda ondan da bahsedelim. Bugün e, Samsun on dokuz Mayıs'ın başlangıç noktası. Bağımsızlığın, o mücadelenin başladığı nokta. Atatürk burada e, Mıntıka Palas Oteli'nde kalıyor ki bugün Atatürk Müzesi haline dönüştürülmüştür. Ve e, inanılmaz bir şekilde İngilizlerin de desteğiyle Rum çeteleri Türklere ciddi bir e, baskı oluşturmaktadır ve e, buradaki halk kendi gücüyle, kendi imkanlarıyla kendini savunmaya çalışmaktadır. E, ve bunu hemen İstanbul'a rapor eder Mustafa Kemal. Aslında biz buraya başka bir amaçla geldik ama e, Türk halkı büyük bir baskı altında hayatını kaybediyor ve gerekeni yapın diyecektir.
Evet.
Bu uyarıya rağmen e, tabii ki İstanbul hükümetinden bir destek bulamayacaktır ama e, altı gün boyunca e, Samsun'da kaldığı süre içinde ne yapacaktır? Kolordu komutanlığıyla görüşecektir. E, mitinglerin, protestoların hazırlanması için halkı yeniden hareketlendirmek üzere emirler verecektir.
İşte milli mücadelenin başlangıç noktası da o günlerde olacak elbette. Sonrasında dinleyeceğiz hocam. Ee, ama e, biraz dedik ya bugün gençlere de fazla söz vermek istiyoruz diye.
Evet.
Çünkü sizlerin çok güzel bir projesi, başlattığı bir proje var daha doğrusu. Ee, sadece tarih bölümü öğrencilerine ders vermiyorsunuz. Başka bölüm öğrencilerine de tarihimizi anlatıyorsunuz. Grafik bölümü de bunlardan biri. Ve e, çok güzel bir e, proje yaptırmışsınız. Aslında hemen sizden dinleyelim mi nasıl oluştuğunu hocam?
Evet.
Kısaca sonra onlara söz verelim, nasıl hazırladıklarını öğrenelim.
Aslında daha önceki programlarınızda böyle bir hazırlığımız olduğunu ifade etmiştik.
Evet, evet.
E, Güzel Sanatlar Fakültesi'nde bu dersi verirken e, onların kendi yaratıcılıklarını ortaya koyabileceklerini düşünerek Atatürk, milli mücadele, e, özel günlerimizi temsil eden ya da bizim için çok önemli e, mekanları yapabileceklerini söylediğimde beni çok şaşırtan, çok onurlandıran, e, çok gurur duydum onlarla, onu söyleyeyim. Çok güzel şeyler yaptılar. Bu anlamda da zaten pazartesi bir sergi açılışımızı yaptık on dokuz Mayıs haftası nedeniyle.
O zaman hocam önce izleyicilerimizi bu sergiye götürelim mi? Sergiyi birlikte gezelim, sonra yapan arkadaşlarımızla sohbetimiz devam edecek.
Götürelim. Evet. Evet.
Biliyorsunuz bu hafta Gençlik Haftası. Dolayısıyla Gençlik Haftası'nı Başkent Üniversitesi olarak dolu dolu kutluyoruz. Çocuklarımızla birlikte e, gençliğin neler yapması gerektiğini, Türkiye için neler yapması gerektiğini ve Gençlik Haftası'nın anlamının son derece önemli olduğunu vurgulamak istiyoruz. Bugün de bu sergimizde Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerimiz Kurtuluş Savaşı ile ilgili ve e, özellikle de on dokuz Mayıs'la ilgili çok güzel eserler ortaya çıkardılar. Hepsini ayrı ayrı kutluyorum. Türk gençliği Atatürk ilkelerine bağlı kalmasına özellikle e, istiyorum. Ve e, Türk gençlerinin Atatürk ilkeleri doğrultusunda e, bütün e, geleceğe yönelik yapılması gereken her şeyi yapmalarını arzu ediyorum. Atatürk'ümüze her zamandan daha çok ihtiyacımız olduğunu gençlere hatırlatmak istiyorum. Ve Atatürk'ün gençliğe hitabesini e, hiçbir zaman unutmamalarını arzu ediyorum. Ve hepsinin ayrı ayrı nutu okumalarını ve e, bu ülke nerelerden nereye geldiğini bilmelerini istiyorum. Ve e, Atatürk'ün söylediği gibi geleceğimiz gençlerimizdir. O bakımdan gençlerimize çok büyük ödevler, görevler düşüyor. O görevleri anlamlı olarak yapmalarını arzu ediyorum.
Bu güzel projenin yapılmasını Sayın Nevin Yazıcı istedi öğrencilerden ama organize eden gençler de burada. Nasıl organize ettiniz, nasıl bir çalışma içine girdiniz? Biraz anlatır mısınız bize? Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar, ben Berk Başarır. Ee, Başkent Üniversitesi'nde İç Mimarlık ve Çevre Tasarım bölümünde okuyorum.
Nerede okuyorsunuz?
Ee, bu projede Nevin hocamız bize böyle bir imkan tanıyınca hani bizim daha maketlere ve e, afişlere daha yatkın olduğumuzu görüp ona göre bir projeye de bize yardımcı olunca biz de böylesine önemli bir gün için böyle bir hazırlıkta hani sergimizi de açalım, herkese de gösterelim istedik bunu. Ee,
Ve bir ekip çalışmasına girdiniz herhalde.
evet, aynen öyle oldu.
Üç arkadaş mı organize ettiniz?
Evet, yani Çağatay, Emre, bir de İsmet arkadaşımız vardı. O da bize yardım etti. Ee, işte serginin açılacağı yerde kendi fakültemizde açtık. Oranın hazırlanması, serginin afişleri, e, duyurulması gereken bütün her türlü şeyi işte koşturduk. İki hafta içinde sergimizin her şeyini hazırladık. Arkadaşlarımız da tabii projelerini yaptıktan sonra güzel bir sergimizi açtık. İşte demin de izledik sergimizin açılışını.
Evet, ellerinize sağlık diyoruz. Çağatay'dı değil mi? Siz de iç mimarlık bölümünde mi?
Evet, yok ben grafik tasarım bölümündeyim. Ee, Nevin hocamız ilk başta bize e, böyle bir proje isteğiyle geldi. Biz çok mutlu olduk. Böyle bir heyecan falan e, yaşadık ilk başta. Daha sonra hemen iki hafta içinde e,
Ne dedi tam olarak size? Milli mücadele ruhunu mu anlatın e, çalışmalarınızda dedi.
hı böyle bir çalışma yapacağımızı zaten dönem başında biliyorduk. Nevin hocamız da hani bana yardım eder misiniz tarzında bir şeyle geldi bize. Bize çok mutlu olduk tabii. üç dört arkadaş olarak. Daha sonra böyle iki haftada hemen hazırladık her şeyi. Afişler olsun, e, sergi alanı olsun. E, o şekilde oldu.
Sizin için de faydalı bir çalışmaya dönüştü ayrıca.
Evet, evet.
Nasıl yapılacağını da öğrenmiş oldunuz.
Evet, yorucu ama çok heyecanlı bir.
Ama sizin üzerinizdeki tişörtü ben izleyicilerimize göstermek istiyorum.
Evet.
Çünkü kendi dizaynınız değil mi?
Evet, tamamen kendi tasarımım e, ve kendim bastım.
Kendi tasarımınız. Şu mikrofonu da kal- çekelim tam olarak görünsün. Ee, farklı şekillerden Atatürk portresi oluşturmuşsunuz.
Evet, tipografik olarak Atatürk portresi. Evet. Hı hı.
Elinize sağlık. Sizinle devam edelim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben de Emre Yaşar, Başkent Üniversitesi Grafik Tasarım ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, tabii ki Nevin hocamız böyle bir projeyle geldiği için ve bizi e, bunu organize etmemiz için seçtiği için çok memnun olduk. E, iki hafta çok yoğun olarak çalıştık ve e, çok güzel iki hafta geçirdik. E, sergiyi hazırladık, pazartesi günü rektörümüz geldi, açılışını yaptık. Oldukça güzel bir e, sergi.